Herkese merhaba, ben Doktor Mert İlker Hayıroğlu. Bugün sizlere intrakardiyak şok veren piller yani ICD'ler hangi hastalara takılmalı onu anlatacağım. ICD dediğimiz şok verip hayat kurtarma özelliği olan kalp pilleri günümüzde çok yaygın olarak kullanılmakta ve hayat kurtarmaktadır. Hastada kalp damar hastalığı mevcut, müdahale edilerek damar açılmış veya açılmayarak ilaç tedavisiyle kalınması mevcutsa bu hastalarda uygun tedaviye rağmen kalp yetmezliği mevcutsa bu hastalara ICD pilleri takılmalıdır. Hastada herhangi bir nedenden dolayı kalp yetmezliği gelişmiş ve açıklanamayan bayılmalar mevcutsa yine bu hastalara ICD pilleri takılmalı. Hastada kalp yetmezliği olmasa da geçirilmiş kalp spazmları sonucunda kalp dokusu etkilenmiş ve ölümcül bir ritim bozukluğu gelişmişse bu hastalara takılmalı. Bunlar dışında doğuştan gelen ve ölümcül ritim bozukluğu ile ilişkilendirilmiş Brugada, uzun QT sendromu gibi hastalıklarda takılması düşünülmelidir.